Efendim, Van'daki Çalıştay'dan Time 35 ekranlarında izlenimlerimiz devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Lütfü Savaş. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Van'a da hoş geldiniz.
Valla Van'a hoş geldik. Van güzel. Burada hem güneşli bir gün bizi karşıladı hem de Van Gölü'nün kenarında çok güzel bir şehir var. Van'a da herkesin gelmesi tavsiye ederim.
Saha çalışmalarındaydınız Sayın Başkanım. Öncelikle onu sormak istiyorum. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu çalıştayları yapacağı bölgeleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin en düşük oy aldığı veya hiç belediyesinin olmadığı yerleri seçiyor. Kayseri gibi, Gaziantep gibi. Şimdi de Van. Van'da sahada ne gördünüz Sayın Başkanım? Ne söyledi Vanlılar size?
Valla Vanlılar değişim şart diyor. Değişime destek vereceğiz diyor. Özellikle ekonomik tablodan çok şikayetçiler ve ekonominin düzeleceği, sosyal barışın çok daha üst seviyeye çıkacağı bir Van istiyorlar. Tabii biz tam Türkiye için bunu istiyoruz. Türkiye için istediğimiz bu güzellikleri Van'a gelip Van'daki dostlarımızla paylaşmak istedik. Bence sokak heyecanlı ve seçimi bekliyor.
Evet. Böyle çalıştaylar bir sinerji yaratıyor mutlaka ki. Beşincisi düzenleniyor. Nasıl geçiyor çalıştay Sayın Başkanım?
Şimdi tabii ki bu işler ekip işi. İktidara gelmek, belediye başkanlığında belediye hizmetlerini yürütmek, belediyelerle genel merkezin arasındaki diyaloğu sıklaştırmak, aradaki mesafeyi azaltmak. Bütün bunlar içinde zaman zaman gelip birbirimizle tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Aynı zamanda genel başkanlığımız ve genel başkan yardımcılarımızın Ankara'daki çalışmalarını izliyoruz. Onların bizden beklediği, bizim yaptıklarımızı kamuoyuyla paylaşma adına, genel merkezimizle paylaşma adına güzel bir platform oluyor burası. Biz memnunuz zaten, biz Büyükşehir Belediye Başkanları bir ayda bir toplanıyoruz. Kendi aramızda fikir alışverişinde bulunuyoruz, tecrübe paylaşımında bulunuyoruz ve güncel sorunlar ve çözümler konusunda da Türkiye kamuoyuna bir bildirgeyle fikirlerimizi açıklıyoruz. Tabii ki bu daha geniş çaplı. Genel merkezimizin il, ilçe, belde, belediye başkanlarımızın da olduğu çok daha geniş bir yelpazede bir toplantı. Bence bu ve bunun gibi toplantılar gerçekten hem Cumhuriyet Halk Partisi olsun, Millet İttifakı'nın olsun, bunlar bizleri Genel seçime hazırlar ve genel seçim sonrası iktidara hazırlar ve toplumla, halkla buluşmaya da katkı sağlar. Bizim de halkla buluşurken az da olsa derdimizin, daha doğrusu Türkiye'nin dertlerini nasıl çözeceğimizi sokaktaki vatandaşımızla paylaşmamıza katkı sağlıyor.
Bekliyorlar mı sandığı Vanlılar başkanım?
Bence Türkiye'nin hepsi bekliyor.
Bekliyor.
Vanlılar daha çok bekliyor.
Evet. Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Lütfü Savaş yayın konuğumuz da efendim. Birazdan tekrar beraber olacağız.